K T M iki yüz elli ve üç yüz doksan Adventure kullanıcıları olarak bir tanışma ve birlikte sürüş günü düzenledik. İlk toplaşma gününe sekiz kişilik bir katılım sağlandı. Buluşma yerimiz olarak Suadiye'de bulunan Beltur'u tercih ettik. Herkesin belirlenen saatte buluşma yerine gelmesi katılımcıların uyumlu olduğunun en iyi göstergelerinden birisi oldu. Bir saat kadar tanışma ve grup sürüşü üzerine sohbet ettikten sonra yola koyulduk.
Bir saat kadar gayet uyumlu bir sürüşün ardından Darlık'ta motorcuların uğrak yeri olan, sıcak bir günü unutturacak kadar gölgelikler barındıran orman içi işletmeye geldik. Burada kahvaltı eşliğinde sohbetleri derinleştirmiştik bile. Genel konumuz tabii ki motosiklet ve geziler üzerineydi. Hatta bir sonraki buluşma günü ve yeri için bile planlar yapılmaya başlanmıştı. Darlık, Teke, Şile, Riva, Beykoz derken harika virajlar ile keyifli ve uyumlu bir sürüş gününü sonlandırmak için Boğaz'ın incilerinden biri olan Kanlıca'yı seçtik. Buraya gelmişken Kanlıca yoğurdu yemeden de olmazdı tabii ki. Güzel bir günü gülen yüzler ile son bir kez daha ölümsüzleştiriyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle.